Şu an inanamıyorum. Dinamo setim geldi. Evet. Dinamo yeni nesil beceri temelli soru bankaları. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce. Tonguç'tan tabii ki Dinamo. <laughs> Tonguç, Tonguç. Alt tarafı bir kapak. Ha ne ya, ben açacağım. Bak şey çek diyor. Ondan sonra hayır hayır seni kırmayacağım, hadi beni aç diyor. Arkadaşlar bu arada ben bunun şeyini şu an tanıtımını yapıyorum ve size güzel olup olmadığını da söyleyeceğim. Sayfalarını belki gösteririm. Aynı zamanda tas uygulaması üzerinden de yapabiliyormuşuz. Çok güzel ama ya. Ben ilk gördüğümde zannettim bir kitap mı yolladılar? <laughs> Açıyorum. Şaka yapıyorsun. Çok güzel. Çok güzelsiniz. Evet açıyorum. Wow, İngilizce. İngilizce zaten çok lazım. Ondan sonra sosyal. Ay, sosyal benim çok hoşuma gitti. Şöyle açalım artık. Fen. Kendimi çok zeki hissediyorum. Soru bankası da alacağım. <gasps> Türkçe. Ay benim neden bu kadar çok hoşuma gitti? Bir şey diyeyim, taktikli de sözel sayısı olarak ayrılıyor. Çık be. Git. Bitti mi? Bitmediyse işimiz de bitmedi. Evet tamam, gidebilirsin artık. Ve matematik. Her neyse bir daha kafa atak. Evet arkadaşlar hepsini böyle topladım. Falan başlayacağım. Fenin rengi neden yeşil abi? Evet çok güzel. Ben bu arada böyle böyle yaptım ya. O sırada dayanamadım. Fena başlamadan önce birkaç tane soru çözdüm. Dayanamadım, hemen çözdüm. Ay, çok güzelsin. Çözdüm bu arada. Gerçekten şaka yapmıyorum. Nerede? Çözmüştüm. Ha bakın çözdüm. Yes. Evet. Şimdi bunu çekiyoruz. Ha sorularını bir göstereyim arkadaşlar. Böyle hemen içerik kısmına bakalım. Böyle aktivasyon gerekli. Burada 24 adımda böyle nasıl bitireceğimizi gösteren tebrikler falan filan diyor. 714 soru varmış. Bunu hemen böyle kenara koyalım. İngilizce çoğunlukla test değil galiba. Yani test var ama çoğunlukla. Evet, çoğunluk olarak boşluk doldurma, doğru yanlış var. İngilizcemiz de çok güzel. Bu kaç adımda bitiyormuş?
30 adımda. 30 adımda bitiyormuş. Çok güzel gerçekten. Bayıldım ben. Arkadaşlar kesinlikle alıyorsunuz. Tavsiye. Böyle bilgilendirmek için. Oha. Bir soruyu bir sayfaya sığdırmışlar. Ve iki tane daha dijital soru soruyorlar. Bence Miko. Ben bayıldım. Hele matematiğe hiç şey yapmıyorum bile. Arkadaşlar şu sorulara bakın. Bu arada evet ben 7. sınıfım. Bende taklitli de var. Allah. <laughs> Onunla alakalı memnun olup olmadığım hakkında belki bir video çekerim. Ama bundan sonra geleceğini kesin bildiğim bir şey var aslında arkadaşlar. Hadi kitabı, Tonguç'un motivasyon ve programlama rehberi kitabı. Hadi kitabı çok güzel. Onunla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Miko. Dinamo'yu gelirse konu çok güzel. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Fenden ben birkaç tane soru yaptım ve gayet güzel. Tam konularımız. Zaten bazı görseller de kitaplardan alınmış yani. Çok güzel. Soru çözümlü, TEPS, TATS, MEP'ten kazanıma uyumlu ve 7. sınıf. 7. sınıf değil de böyle 8. sınıf Dinamo'da var mı acaba? Vardır. Net vardır. Almanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Görüşmek üzere.